Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Funny Gaming'ten Kerem Cumur. Bugünkü dersimizde arkadaşlar nasıl skin yükleyeceğimizi göstereceğiz. Arkadaşlar, şimdi ona başlamadan önce arkadaşlar herhangi bir resim indiririz internetten. No, minecraft nokta novaskin nokta me sitesine girin. Ben bu videonun altına paylaşacağım linkini, bakarsınız. Girdiğinizde bir skin seçin. Bu K harfini tabi ben yaptım. Bu yoktu. Siz düzenleyebiliyorsunuz bunları. Ondan sonra şurada skin şeyi oluyor normalde. Ben bunu sayfa yenilediği için gitti. Aslında buna gerek yok ki zaten. Save dosyasına bastığımızda gördüğünüz gibi bunu indireceksiniz. Masa üstüne diyelim bunu indirdiniz. Evet. Geldik. Böyle bir fotoğraf. Buna hiçbir şey ellemiyoruz. Başlata giriyoruz. Çalıştır. Çalıştır ve yüzde işareti app data yüzde işareti app data app data. Neyse arkadaşlar, ben onu YouTube'un altında videonun altına koyarım. Ona da bakarsınız. Ondan sonra nokta Minecraft'a giriyoruz, orada var başta. Sonra bin dosyası var, bin'e giriyoruz. Ondan sonra Minecraft jar, jar file diye bir dosya var. Jar Java açıyor bunu. Minecraft yazıyor dosyada. Minecraft dosyasına sağ tıklayıp birlikte aç. WinRAR arşiv dosyasını açıyoruz. WinRAR arşivi açtık. Şimdi mod dosyası var orada. Arayın mod dosyasını. Bunun içinde char P N G olacak. Bu char P N G sizin oyundaki skininizdir. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ha, gelelim şimdi asıl konuya. Bu asıl konuda bunu sat yerine char yazıyoruz buraya ve kapatıyoruz. Sonra bunun içine atıyoruz ve tamam diyelim arkadaşlar. Char P N G'miz, skinimiz gördüğünüz gibi değişmiştir. Şimdi girip bakalım oyunun içine oldu mu olmadı mı diye. Pardon. Buradan giriyorduk. Heh. Girip bakalım. Nasıl olduğunu göreceğiz şimdi arkadaşlar. Çabuk yüklense. Gördüğünüz gibi skinimiz değişmiştir arkadaşlar. Ve bu arada artık Funny Gaming'de bu skin'i kullanacağım. Haberiniz olsun. Yeni skinim budur. Skinimi değiştirdim. Bunu kullanacağım artık bundan sonra. Hoşuma gittiği için siz de istediğiniz skin'i kullanabilirsiniz tabi arkadaşlar. Seçme özgürlüğü size ait. Evet dedik. Ee, kapatalım ve şimdilik bu kadar arkadaşlar. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.